Günaydın büyük baba. Ben de calebi yemek istiyorum.
Gayatri, Anş'ın annesine söyle çocuklarına terbiye versin. Böyle başkalarının evine girip de yemek istemek uygun değildir asla. Çocuklarına şimdiden adap öğretmezsen ileride çok pişman olabilirsin.
Sen ne diyorsun? O Anş. Gel oğlum. Hadi.
Şampiyon? Ne oldu? Taze calebi mi yemek istiyorsun? Tamam. Sana çarşıdan en güzelini alıp geleyim hemen, olur mu? Tamam mı? Hemen dönerim.
Oğlum, terasta Palak ve Payel'le oynayalım. Hadi.
Siz
Anş'ı görmeye geldim. Ona jalebi getirdim.
bir gram utanman yok mu? Dün o kadar rezil olduktan sonra bir de geri mi geliyorsun? Ne geçti? Bu ailenin huzurunu kaçırmakta eline ne geçti? Neden yaptın bunu?
Huzurumuzu kaçıran kişi o değil ki kızım. Bize yalan söyleyip hayatımıza giren o kadın. Bize ihanet edip oğlumuzu bize karşı dolduran kişidir. O doğru şeyi yaptı. Arti ve ailesinin aylardır sakladığı her şeyi bir bir ifşa etti. Ne kadar teşekkür etsek az. Neyse. Yaş ve misafirleri bizi zerre ilgilendirmiyor. Ne ona selam verecek, selamını alacak, ne de evden kovacak durumda değiliz. Çünkü ne onunla ne de görüştükleriyle alakamız var. Artık bizimle yaşamıyorlar. Üst kattalar, gidip onları görebilirsin.
Sana ne oldu? İyisin.
Jalebi. Babam jalebi getirdi. Baba neredesin?
Evet canım. Baban sana bir sürü jalebi getirdi.
Ay senin oğlun falan değil Prashant.
Yanlış. Benimle ilişkini koparmış olabilirsin Arti. Ama Anş benim oğlum. Damarlarında benim kanım var. Bunu kimse inkar edemez. İster sev, ister sevme. Anş, bunlar en sevdiklerin değil mi?
Hepsi taptaze ve senin için. Al bakalım.
Anş. Palak ve Payal'i de al git. Hemen.
Anş. Anş, Anş beni dinle. Anş. Arti sen?
Ne dedin sen? Anş senin oğlun mu? Buraya onu görmeye mi geldin? Sırf Calebi çok seviyor diye sırf onun için mi geldin buraya sen? Oğlunu mutlu etmek için mi? Baba olduğun yeni mi aklına geldi? Şunu merak ediyorum Prashant. Anş hakkında bildiğin ne var? En sevdiği şey ne? En sevdiği renk ne mesela? Hangi oyuncaklarla oynuyor? Favori oyunu ne? Ayakkabı numarası kaç? Nelere alerjisi var? Biliyor musun? Birini bile mi? Neden sustun Prashant? Konuşsana. Bunları bile bilmiyor musun? Damarlarında senin kanının aktığını kimsenin reddedemeyeceği oğlun hakkında ne biliyorsun söyle bakalım. Yemin ediyorum doğum gününü bile bilmiyorsundur sen. Çünkü onun doğduğu gün beni, annemi, babamı başka bir kadın için terk edip gitmiştin. Şimdi onun üzerinde hak iddia etmeye mi geldin? Prashant söylesene. O her kalkıp babasını sorduğunda neredeydin söyle. Baba diye her ağladığında neredeydin söyler misin? Neredeydin? Neredeydin?
Arti biliyorsun.
Yeter. Anş sadece benim. Ve yeniden evlendikten sonra Yaş'ın oğludur. Bunu ne kadar çabuk anlarsan senin için o kadar iyi olur. Anş, hadi gel. Oyuna devam edelim. Hı? Gel.
Ah, ah düşüyorum. Ah.
Yaş, güzel oğlum.
Bugün senin dualarına ihtiyacım vardı anne. İyi oldu.
Ben sana zaten hep dua ediyorum oğlum.
Gidelim.
Hadi.
Dikkat et.
Ailemin yabancılara ihtiyacı yok. Ben hala hayattayım. Sağlığım da yerinde.
Biri tüm zorluklara rağmen ayakta kalmalıyız demişti, hatırlıyorum da. Böylece hiçbir keder yanımıza yaklaşamayacaktı. Her şeye gülüp geçecektik. Hem de ne olmuş olursa olsun. En güçlü fırtınalar bile bizi durduramazdı. Böyle söylememiş miydin? Bunu sen söylemiştin Yaş.
Bir dakika. Evet çocuklar, hadi gelin.
Anne, artık oyun oynayalım mı?
Gidin ama uzaklaşmayın.
Gördün mü abi? Sanki hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Çocuklara ne öğretti bilmiyorum. Ne sana ne de babaannelerine bir kere bakmadılar bile. Yemin ederim ben böyle iki yüzlü bir kadın görmedim hayatımda.
Bu topu kim attı buraya?
Topu ben almayacağım.
Ben de almam. Çok korkuyorum. Ansh topu almaya ben gitmem.
Ben de gitmem.
Korkmanıza gerek yok. Ben gider alırım. Affedersin abi. Topumuzu geri alabilir miyim? Kardeşim Payal atmıştı topu. Yanlışlıkla bu tarafa geldi de.
Topu mu istiyorsun? Tamam. <laughs> Git de al o zaman hadi. <laughs>
Gidip babamı çağıracağım ben. Buraya gelecek ve hepinize kızacak.
Öyle mi? <laughs>
Bırak. Ben gidip babamı çağıracağım. Size ne yapacağını o çok iyi bilir.
Hadi git de babanı çağır o zaman. Hadi bekliyorum.
Ansh hadi gidelim buradan hadi.
Babam buraya gelene kadar bu yaramazlar çoktan kaçmış olur. Şimdi onlara bir ders verelim, olur mu?
Ne yapacağız? Nasıl ders vereceğiz ki?
Seni itti, öyle değil mi? Öyleyse git. Sen de aynen onu it. Ve öyle bir it ki bir daha asla unutamazsın. Eğer bunu şimdi yapmazsan hepsi sana gülecek oğlum. Seninle dalga geçecek, alay edecekler. Seninle uğraşacaklar. Güçlüsün, öyle değil mi? Cesur musun? Git ve it onu aslan oğlum.
Ne o, geri mi geldin? Demek öyle. Bu halinle beni mi iteceksin sen? Şuna bakın, beni itmeye gelmiş. <laughs> Hadi babanı çağırsana. Gitsene. Hadi babanı çağır. Hadi. Hadi çağır.
Şampiyon kalk. Hadi kalk bakalım. Kalk. Bak. Güçlü ve cesurlar asla ağlamaz. Asla. Onlar intikam alırlar. Hadi şu taşı al. Ve onun kafasını kır. İntikamını al hadi. Kır kafasını hadi.
Kafam kanıyor. Olamaz. Canım çok acıyor. Aa! Anne! Anne! Anne!
Aferin oğlum. İşte böyle. Bak. Nasıl ağladı gördün mü? Ona kimin güçlü olduğunu göstermiş oldun. Çok iyi.
Anne! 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 Anne!
Ah Şubam ne oldu? Ah nasıl oldu böyle?
Kafama taşla vurdu. Kafamı yardı. İşte şu çocuk.
Çocuğum, neden vurdun ona söyle?
Fazla konuşma sen de. Önce yaramaz oğluna ne yaptığını sor bakalım. Bir öğren. Bir de gelmiş çocuğa kızıyorsun. Sen önce kendi oğluna terbiye vermeyi öğren.
Oğlum burada çocuğumun kafasını yarmış, sen gelmiş bir de onu mu savunuyorsun ha? Asıl sen ona terbiye vermeyi öğren, yoksa büyüdüğünde daha çok pişman olursun.
Sen onu merak etme, işine bak, tamam mı? Canım, merak etme. Küçük bir yara iyileşecektir. Sen korkma, ben hep yanındayım oğlum.
Ansh, buraya gel. Sen ne yaptın? Çok fena yaralanmış. Lütfen affedin.
Demek sensin. O şeytanın annesi sensin, ha? Annesi diyor ki çocuk hata etti, affedin. Ya babası bir de utanmadan oğlunu şımartıyor. Onu cesaretlendiriyor. Bak nasıl da yaralanmış.
O babası değil.
E peki bu kim?
Bilmiyorum, yoldan geçen biri. Sen lütfen onu...
Ben çocuğun babasıyla konuşmak istiyorum. Çağır onu. Anne babalar bugünlerde nasıl evlat yetiştiriyorlar anlamıyorum.
Sanırım benden bahsediyorsunuz.
Babası sen misin? Sen oğluna nasıl kafa kırılır onu mu öğretiyorsun? Nasıl da şımartmışsınız çocuklarınızı. Böyle çocukları eve zincirlemek gerek.
Sizden gerçekten özür diliyorum. Ve bir daha böyle bir şey olmayacağının sözünü veriyorum. Bir daha asla yapmayacak. Anş, hadi onlardan özür dile. Hadi hadi çabuk.
Ama neden? Anş neden özür diliyormuş? Anş hiçbir şey yapmadı. Bu onun hatası. Önce o Anş'ı itti. Ve Anş da ona taşla vurdu. Bence gayet iyi yaptı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.